Topluluk önünde konuşamıyorum, korkuyorum, aşamıyorum. Neden? Yıllarca vermiştim bunların eğitimlerini. Çocukluğunuzda böyle ortaya çıktığınızda görülmemişseniz, ondan sonra ne bileyim kalabalık ortamlarda aile, akraba, o bu bilmem ne konuştuğunuzda sözünüz dinlenmemişse, çok göze batmışsanız, eleştirilmişseniz, beyin şunu öğreniyor: ne kadar çok kalabalık önünde konuşursan eleştirilirsin, küçük düşürürsün, bilmem ne filan. Yemin ederim uzun uzun terapilere gerek yok. Yemin ederim ilaç iyileşip almaya gerek yok. Vallahi billahi ya. Bulduğun ilk sahneye çıkacaksın. Sahneye tak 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 anlatacaksın. Hatta ve hatta kendini kötü hissettiğinde hissettiğin duyguları insanlarla paylaşacaksın. Bak, birazcık gerginim galiba ya. Ama olsun. Hangimiz gergin olmadık ki? Mesela atıyorum. Ne konuşacağımı unuttum ya. Uf, unuttum galiba ne konuşacağımı. Aman hepimiz unutmuyoruz gibi deyip şakalarla rahatlatacaksın.